Herkese merhabalar. Farming Simulator 3. bölüme hoş geldiniz. Ben Tevfik. Evet, gördüğünüz gibi yağış başladı sabah beklerken. Ve yağış sıkıntılı. Yağışta hasat yapamıyorsunuz çünkü veriminiz düşüyor. İşin kötü tarafı, biz sabah beklerken tarlalarda tekrar ot bitti. Ot verimimizi biraz düşürecek %15 kadar. Bunlar biraz bizim sıkıntılarımızken biz diğer tarlamıza doğru dönelim. Bunu bırakalım. Motorumuzu açalım. Tarlamızı kireçleyip sürmeye ve biçmeye çalışacağız. Yani diğer tarlayı ekeriz diyorduk ama sanırım şimdilik değil. Biçeriz diyorduk ama hop. Evet, şimdi bizim ilk yapmamız gereken gübreleme teknolojisi. 14 litre alıyor. Kireci bununla dökebiliyoruz. 14 litreye yükselttim. <clears throat> Tekerlek kalabilir. Şimdi 18 metre yaparsak 48-50 bin gerekecek. Biz yine krediye böyle 57 bin tamam. Şey alacağız. Yine kireç alacağız. Sonra tekrar dikmek için tohum falan alacağız. Kireç, kireç, kireç. 2000 litre diyor. 2000 kaç litre kaldık? Bundan 7 tane alsak yetecek sanırım. Bu ucuz Allah'tan. 3 4 5 6 ve 7. Kireç ucuz. Ama tohum, gübre, hele ki yabani ot ilacı çok çok daha pahalı. Doldurmaya başladık. Aradaki mesafe şey olunca doldurmuyor tabi.
Hava da bugün yağacak gibi gözüküyor. Kireçlerimizi dolduralım. Yağmurlu kireç serpiliyor muydu? Serpiliyor galiba, sıkıntı olmaz. Ya en fazla biraz traktör zorlanabilir. Ama onun dışında zorluk çekeceğini sanmıyorum. Diğer tarlaya da gerektiği için full doldururum. Ya bu tarlada hepsi bitmeyebilir belki. Edebilir. Hızlı harcadığını biliyorum. Göreceğiz ya. Teker iyice çöktü zaten. Evet. 1 kilogram kadar eksik çıktı sanırım. En azından benim şeyimin ölçüsü onu gösteriyor. Neyse, önemli değil. Olur öyle hatalar. Şimdi biz şeyimizi açalım. Uzun zamandır yapmadığım için tam genişliğini hatırlamıyorum. Biraz daha sola kayabiliriz, tamam. <clears throat> İyi ya, sıkıntı olmadı. Ben çekimde acaba biraz sıkıntı yaşar mıyız? Ama traktörümüz güçlü maşallah. Tarlada kireç tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum yani, bizim tarafta yapılıyor mu ben hiç görmedim ama sanırım böyle zararlı böcekler için yapılıyor olabilir.
Orada birazcık kaldı. O da şey yapmaktan kaynaklı. Hop, kapatma tuşu yine başka tuşa bastım. Sağa sola döndürüyorum ya direksiyonu. Ondan. Onları en sonunda bitireceğim. Bırakmayacağım öyle. Böyle hepsini bitireyim de. Şurada mesela bir parça pay yaptığım yeri tekrar yapıyorum. Onu yapmak için uğraşırken kaçırdım işte oradan bir sıra. Modlarda mesela bunun bir de modu var işte. Arkadaki makinenin çapını, yani kaç metre şey yapıyor onu yazıyorsun. Böyle gösteriyor işte şuradan girin buradan girin. Sonra o çizgiye gelince de dümdüz kilitliyor orayı zaten. Onlar oyunlarda da olabilir. Çünkü şu an güncel traktörlerde bu tarz teknolojinin olduğunu biliyoruz. Yani şu an altındaki John Deere'in 300 beygirlik motoru sanırım, tam hatırlamıyorum ama bu boyutta bir traktörde ve bu yenilikteki traktörde böyle bir teknolojinin olması lazım zaten. Yağmur yağmaya devam ediyor. Süreyi bir tık hızlandıracağım şöyle. Belki biz tarlayı bitirene kadar yağmur biter. Ki bir sonraki tarlayı rahatça yapabiliriz. Ben yine bir parça bıraktım orada. Neyse, onların hepsini halledeceğim. Paramızı kapatabiliriz. <clears throat> Bir yandaki o bir sıra için tekrar geldim işte. <clears throat> Az önce sürekli öyle kenardan kenardan kaçırmasaydım orası için gelmeye gerek kalmayacaktı. Biraz daha karlı olabilirdi benim için ama artık idare edeceğiz. Yukarı tarafta yok eksik. Aşağı tarafta kaçırdığım yerler var.
İyi, biz de yağmurdan istifade tarlamızı şey yapmış olduk yani. Kireçlemiş olduk. Tamam. Böyle baktım, tarlayı tamamen kireçledik. Hatta buna şuradan da bakabiliyoruz. Nasıl değil de şurada bir parça kalan şeyi gösteriyor. Kireç gerekiyor. Yabani ot. Ha, yabani otlar gözüküyor. Ama kirece gerek yok. Kireç kısmını hallettik. Yok kireç olan. Şurada şu an yabani ot olduğu için onu da göstermiyor ama kireç orası da istiyor. Tamam, sürülmesine gerek yok. En azından sürülme işini kenara koyabildik. Tamam. Bunu da şuraya koyalım. Şuraya bizimmiş gibi takılıyoruz ama. Ev kime ait? Buraya mı ait? Ya oradaki ev kime ait? Orası da buna ait. Şimdi. Arpa ekelim diyorum ya. Arpa ekelim. Hatta biraz para kazanırsak bir tane silo tutalım. Fiyatı böyle biraz tavan yaptıkça satarsın. Bu aynı zamanda sürecek, aynı zamanda gübreleyecek, aynı zamanda tohum atacak. Bizim için bulunmaz bir nimet makine. Öndeki şeyleriyle sürüyor. Şunlarla işte ayırıyor. Aralarına tohum ve gübreyi aynı anda atabiliyor. Tohum ve gübre alacağız. Şimdi kaç ton oluyordu bizim makine? Tabii iki tane alalım şundan.
Tohumlardan da bir iki tane alalım. Tam hatırlamıyorum ama. <clears throat> Bunlar iş yapar. <coughs> Pardon. En azından bu tarlayı rahatlıkla doldurabiliriz. Tohum fazla bile geldi. Tek palette %70'i gördü çünkü. Tohumlar şu öndeki şey, arkadaki benden taraftaki yere, gübre de ileri tarafa dolduruyor. İyi, gübre de tam doldu. Güzel. Kapandı makinemiz. Y'ye basarak burada ekeceğimiz şeyi seçebiliyoruz. Şu an işte bu tohum türü neler ekiyor? Yani bu makine neler ekiyor? Yani buğday, arpa, yulaf, kanola, soya fasulyesi, yağ tohumu, çimleri ekebiliyor en azından bu makine. Biz arpa ekeceğiz demiştik. Şöyle makinemizi açalım. Bu makinenin şöyle güzel bir tarafı var. Eğer kullanabilirsem onu kullanacağım. Z'ye bastığınızda sağa sol çiziyor. O çizdiğiniz yerden eğer giderseniz kaçırmamış olacaksınız. Şimdi V'ye bastık. Toprağa doğru bastırdık. Çalıştır dedik. Ve gaz vermeye başladık. Tamam. Ekimimizi yapıyoruz. Burayı çok sağ sol kaçırmazsam eğer sıkıntı atlatırım herhalde devamını. Gübre ve tohum tabii kireç kadar, yani kirecin neredeyse 5-6 katı kadar da çok daha az atıyor. Aletten ekilmiş yere tekrar makineye girdiğinizde bile atmıyor. Tarla iki kere gübre istiyor. Şu an ilk gübresini atıyoruz. İkinci gübresini ya baş verdikten sonra ya da biraz daha büyüdükten sonra atmamız gerekiyor. Aynı anda atamıyorsunuz. Mesela işte şu an bir gübre at, arkasından sadece bir gübre atayım dediğinizde olmuyor. Evet, bunu kaldırdık. Z'ye bastık. Diğer Z'mizi açtık.
Böyle eğer tam oturtabilirsem bunu çok rahat bir ekim olacak. Tamam, indirebilirim artık. Böyle makinemi de o içeri aldım. Evet, bu çizgiyi takip edersem aynı şekilde şu an sol tarafa da çiziyor. Sağdan kaçırmıyoruz. Bu güzel. Ya ben bunu <laughs> bayağı geç keşfetmiştim. Eğer böyle bir oyun oynuyorsanız oyunun böyle bir güzelliği var. Çoğu makinede var bildiğim kadarıyla. Çoğu ekim makinesinde Z'ye bastığınızda işte önce bir tarafını açıyor, sonra diğer tarafını açıyor. Şimdi umuyorum ki hiç kaçırmamış olarak arkamıza <laughs> bakabiliriz. Eğer kaçırdıysak üzülürüm. Bu kadar anlattık anlattık. Tamam, kaldırdım şimdi makinemi. C'ye bastım. Çok güzel. Tekrar Z'ye bastığımda sola çıkken sağa direkt açıyor zaten. Tamamdır. Şöyle motorumuzun da içine girdik. Tabii yukarı doğru çekerken biraz daha zorlanıyor. Güzel ya. Yani babamın hayali, geçenki bölümde bahsetmiştim. Böyle işte köye gidip hayvanlarla uğraşmaktı. Ben de isterim eğer böyle durumumu toparlayabilirsem böyle yeşillik işte burası gibi olur. Ülkede herhangi bir yer. Belki başka bir ülkede bir yer. Böyle yeşilliğin içinde güzel tarımı yaptığım traktörüm işte ne bileyim zevkli olmaz mıydı ya? Kuşlar hemen tohumları yemeye geliyor tarlamıza. Onlar da kendi nasiplerini alıyorlar. O ne? Yabani ot çıktı tarlada ya. Yağmur yağdığı için direkt çıktı mı acaba? Onunla alakası olabilir mi? Neyse, çok sağ sol yapmadan gitmeye çalışalım. Şu motorumuzun tam o kaputumuzun ortasındaki çizgiyi şu bizim kendi çizdiğimiz çizginin ortasına getirdiğimizde tatlı bir sürüş bırakıyor. Şimdiye kadar kaçırmadık yani, düz gidip geliyoruz. Çok sağ sol yapmadık.
Tamam. Böyle diğerini açtım. Yağmur bitecek az sonra. Yağmurun bitmesine az kaldı. Yağmur biterse diğer tarlamızda sürebileceğiz. Yani dışarıdan izlediğimizde de şöyle bir görüntü bırakıyor. Evet, az önce sağ sol yapınca şurayı biraz bozduk. Ama ben şöyle düz gireceğim. Umarım kurtarır sol tarafı. Güzel kurtardı. Güzel ya, tarlamızın yarısını rahatlıkla şöyle sürdük diyebiliriz. Ben bundan sonrasının tamamını hiç kameradan çıkmadan sürmeye çalışacağım. En sonunda bir döner bakarız becerebilmiş miyiz diye. Bakayım. Tamam, açık. Ya şimdi gerçekte kontrol daha hassas değil mi? Böyle daha şey olduğu için yapılabiliyor ama burada işte yanlışlıkla biraz D'ye veya A'ya fazla bastığınızda çizgi bozuluyor. Tekrar düzeltmek için tamamen sınırınızdan çıkmanız lazım. En sona bırakırsanız unutabilirsiniz gibi gibi sıkıntılar mevcut. Şimdi kaldırdım. Z'ye bastım. Baktım sağ tarafında açıldı. Güzel. Hafif sola kıvırıp ve pulluğumu geri indirdim. Mibzerimi. Yukarı doğru çıkıyorum. Kuşlar, kargalar, bunlar da karnını doyurmaya çalışıyor. Küçük bir hektarlık ekim yap. Oyunu her silip açtığımda, silip yeniden yüklediğimde bu görevleri yeniden yaptırıyor bana. Özel bir sebebi var mı bilmiyorum ama Yabani ot için iki farklı şey var. Yabani otla mücadele şekli var. Birincisi tarladaki ekinler çok büyümeden önce ot ayıklayıcılar var. Ya bir seviye büyümüş olması gerekiyor ya hiç büyümemiş olması gerekiyor. Ot ayıklayıcılarla çok daha az bir maliyete halledebiliyorsunuz. Dar döndüm. Umarım şeyi kapatır orayı. Ama eğer daha büyükken çıktıysa ot veya işte otu ayıklamak için geç kaldıysanız spreyle kurutabiliyorsunuz. O da <clears throat> maalesef çok pahalı. Orası açık. Güzel. Yani şu an gübrenin ve tohumun %80'i kullanıldı. Yani şeyin %80'i kullanıldı. Görüyorum. Şey tam göremedim ama %78. Arpanın da %78'i kullanıldı. Ops, pardon. Tamam. Biraz geniş almak lazım. <clears throat> Yağmurlu havada ya bu kadar yani bir yağmurlu tarlayı sürmek yani süremeyebilir zaten. İşte motor tarla çamur olacağı için kaplanabilir. Aletten tohumlar çamurun içinde kalabilir. Biz oyun olduğu için sürüyoruz. Normalde böyle bir gün çiftçi için işte dinlenme günü. Hatta şöyle diyebilirdi çiftçi. Keşke tarlamı dün sürseydim. Yani bugün yağmur tohumlarımı ıslatırdı diye düşünebilir. Ha tamam, tarlamız bitmiş zaten. O çubuklara gerek kalmadı.
Şöyle indirdik parçamızı. Tam ortasından gitmiyorum. Sol tarafta da çıkıntı olduğu için tam ortadan gitmiyorum. Şu an muhtemelen indirmedik. Evet. Çünkü az önce kaldırmamışız. Çok hızlanınca fark ettim. Böyle geri geri geri. Artık bittiği için dış kameraya çıktım. Şöyle bakıyorum. Kaçırdığım bir yer var mı? Yok. Bence gayet başarılı bir tarla sürümü oldu. Fena değiliz ya. Makinemizi toplayabiliriz. Tarlamızı sürdük. Tarlamız bir miktar büyüdü bile. Tarlayı sürerken zamanı hızlandırmamak gerekiyor. Standart bir hızda kalması çok daha iyi. Nereye koyacağımı düşünürken koyacak yer bulamadım. Neyse şunun yanına şöyle koyalım. Çünkü diğer tarlaya gidip orayı şey yapacak. Süreceğiz. Tamamdır. Yani makinemizi kapatalım. Motorumuz gerçekten güzel ya. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Aynen. Bu bölüm biraz diğer bölümlerden kısa oldu ama yağmur yağıyor malum. Tarladaki işleri ilerletemiyoruz. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.